İn aşağı in, tamam. <laughs>
<laughs> Ellerim kıpkırmızı.
Merhaba arkadaşlar. Nazlı ile fizik serimize devam ediyoruz. Merhaba Nazlıcığım.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim.
Bu videoyu uzun zamandır bekliyordun çekmeyi.
Evet.
Ne yapacağız bugün, anlat bakalım o zaman birazcık.
Bugün sarkaç deneyi yapıyoruz. Şurada gördüğümüz sarkaçla bazı deneyler yapacağız.
O sarkacı nereye bağladın sen öyle ya?
Şuradaki merdivenin basamağına.
Merdivenin bayağı uzun olmuş o sarkaç.
Evet.
Burada amacımız ne biliyor musun bu deneyde?
Evet.
Yerçekimi ivmesini ölçmek. Gel burada konuşalım mikrofona konuşalım. Yerçekimi ivmesini ölçeceğiz. Bunu da nasıl yapacağımızı sana biraz anlatayım.
Evet.
Tamam mı?
Tamam ama çok anlatma, sürpriz olsun.
Yok, sürprizi kaçmaz, merak etme. Önce anlamaları lazım ne yaptığımızı. O yüzden tahtamızı gösterelim seyircilerimize.
Basit sarkaç deneyi.
Bak.
Arkadaşlar ben süsledim bunu.
Bu ne? T. T ne anlama geliyor?
T hiçbir anlama gelmiyor.
Periyot anlamına geliyor. Bak, önce sarkacın sallanma periyodunu ölçeceğiz. Periyot ne demek biliyor musun?
Hayır.
Bıraktım ya sarkacı. Böyle gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor. Bu gidiş geliş ne kadar sürüyor? Onu ölçmemiz lazım. Onu ölçmek için bize bir kronometre lazım. Hangi kronometreyi kullanacağız biz?
Tabletimin kronometresi.
Tabletinin kronometresini kullanacağız. Nerede o? Burada, tamam. Ondan sonra bir de sarkacın boyunu ölçmemiz lazım. Çünkü bu şöyle bir formülle bağlı sarkacın boyuna.
2 TL mi yazdın oraya?
Bu pi sayısı, bu sarkacın boyu, bu da yerçekimi ivmesi. Şimdi biz bunu bulmak istiyoruz. Bunu bulmak için bunu ölçeceğiz, bir de bunu ölçeceğiz.
O zaman şu belirsiz bir sayı.
O belirsiz şu anda. Onu şey yaptıktan sonra, hesapladıktan sonra bunları ölçeceğiz. Ondan sonra da gerçek değeriyle karşılaştıracağız. O yüzden bunu verecek formülü önce yazmamız lazım. Onu çekmek için buradan şöyle çekebiliriz. İki tarafın karesini alıyorum. 4 pi kare L bölü T kare.
Peki pi sayısı tam olarak nedir?
Pi sayısı 3, 1, 4, 1, 5, 9, 2, 6, 5, 3, 5, 8, 9 diye gidiyor. Ama 14 alsak yeterli olur bence bize.
3.14
3.14 olarak alsak, buraya yazsak yeterli olacak.
yazayım mı?
Tamam, onu yaz hadi buraya bir yere.
Şuraya mı?
Şuraya yaz. Altına bir yere. Biz ölçümlerimizi buraya yapalım.
Nereye yazmamı istersin?
Şu aşağıya yaz. Tahtamızı hazırladık değil mi?
Evet.
Formülümüz bu. Yerçekimi ivmesini verecek. Bunu ölçecek Nazlı birazdan. Bir de ondan sonra boyunu ölçeceğiz. Bu ölçümü kronometreyle yapacağız değil mi?
Evet.
Tamam, ben orada elime alacağım kamerayı. Seni nasıl ölçtüğünü arkadaşların görecek. Sonra onu buraya yazacağız. Ondan sonra da birimiz yukarı çıkacak.
Uzunluğu ölçeceğiz. Buraya yazacağız. Periyodu ölçmek için şimdi tahtayı kaldıracağız. Nazlı geçecek sarkacın başına. Onu böyle bırakacak. Ama bir şey önemli burada. Sarkacı çok uzun mesafeden bırakma. Azıcık sallansa yeterli.
Peki.
Olur mu? Azıcık böyle sallansa yeterli. Ne kadar az sallanırsa o kadar iyi hatta. Bir de bir şey daha yapmanı istiyorum. Şimdi sarkaç böyle sallanıyor ya.
Hı hı.
Tam buraya geldiğinde, veya şöyle göstereyim kameraya. Tam böyle geldiğinde başlat diyeceğim. Başlatacaksın. Sonra saymaya başlayacağız. 1, 2, 3. Böyle 10'a kadar sayacağız. Sonra 10 olduğunda durduracaksın sen.
Tamam.
Tamam. O zaman tahtamızı kaldıralım yavaş yavaş. Evet, sarkacımızın yanına oturduk. Nazlı kronometresini eline aldı. Sarkacımız da burada duruyor. Yere değiyor gibi görünüyor ama esasında değmiyor, değil mi?
Evet.
Birazcık çek bakayım kendine, bırak. Oradan değil. Oradan yaparsan yalpalanır. Aşağıdan, kütleden çek istersen. Buradan tut. Heh. Çek böyle. Bıraksan yeterli. Güzel. Bak şimdi gidiyor geliyor ya, bir daha elleme şimdi. Gidiyor. Tam bu anda başlatacaksın, tamam mı?
Tamam. Nerede kronometre?
Kronometreyi bulalım sana şeyden. Şuradan bulalım. Saate basıyoruz. Ona bas. Şurada bak, kronometre hazır. Buraya basacaksın. Tam böyle geldiğinde.
Tamam, bana geldiğinde mi açmalıyım?
Hazır mısın? Evet. Sonra da saymaya başlayacağız. Bak şimdi bekliyoruz.
1.
Bırak.
Başlattım.
1, 2,
2, 3,
3,
4,
4.
5, 6, 7,
Tam olduğunda basacaksın, tamam mı?
8,
8.
9, 10.
Kaç çıktı?
30 saniye 64 salise.
Tamam. Bunun onda birini alacağız. Çünkü 10 tane periyot ölçmüş olduk. 3,064 gibi yazacağız bunu.
O zaman neden bir tane ölçmedik ki sadece?
Çok güzel bir soru sordun. Çok güzel bir soru sordun. Niye biliyor musun? Senin onu başlatıp durdurma zamanın var ya.
Evet.
Orada biraz hata yapabiliriz diye o hatayı en aza indirmek için 10 tane ölçüp 10'a bölmek daha mantıklı oluyor.
Tamam. O zaman 30'u 10'a bölünce 3 eder.
3,064 olarak yazacağız onu.
3 ve 0,64'ü hiç bölmeyecek miyiz?
3, 30, 0, 30,64 olduğu için sıfırı bir tane kaydıracağız. Yani virgülü bir tane kaydıracağız. 3,064 olacak. Hadi onu yazalım tahtamıza.
O zaman
Tahtamızın başına gelelim. 3,064 yazalım bakalım tahtamızın başına.
nereye yazmalıyım?
T'nin yanına yaz. Virgül 0,64.
Gül 0 60.
4. Tamam. Şimdi sıra geldi L'yi ölçmeye. Boyunu ölçeceğiz. O yüzden sarkacı durdur.
Tamam.
Dur bakalım sarkacı.
Şimdi ne yapacağız? Şimdi ben böyle yukarı çıkacağım. Veya sen mi çıksan, nasıl yapalım?
Ben çıkabilirim eğer ağır bir şey yoksa.
Tamam, metreyi oraya tutacaksın sadece.
Tamam.
Tam nereye tutman gerektiğini söyleyeceğim sana. Metremizi bulalım şimdi.
Şurada bir metre var.
Heh. Onunla git, çık bakalım yukarı. Merdivenle. Oradan atla. Çık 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 çık. Bak, metrenin bir ucunu tam şu ipin şey kaldığı yer var ya, burada tutmanı istiyorum. Diğer ucunu bana ver.
Burası mı?
Evet, orada tut. Birazcık daha aşağıda tut bebeğim. Tamam, harika. Biraz yukarıda, biraz yukarıda. Heh. Orada hiç oynatma şimdi. Hiç oynatma şimdi. Aşağı iniyoruz, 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 iniyoruz.
Neden bunu boyunu ölçüyorum?
Hiç oynatmıyorsun değil mi bir tanem? Formülde öyle gösteriyor çünkü. Şuradan 3.2.30. 230 santim. Bir daha yukarıdan teyit edelim. Gayet güzel. Tamamdır. Gel şimdi aşağı, onu da yazalım.
Zaten metre de o kadar uzanıyor.
Gel şimdi aşağı, onu da yazalım. Zıpla. Şuraya 230 yaz. 200.
2,30 mu?
Yok. Metre olarak değil, santimetre olarak yapalım. Veya metre olarak yap.
230.
Tamam. 2,30 yaz. 30. Yanına metre yaz. Birimlerimizi muhakkak yazalım. Bunun yanına da S yaz. Saniye. Hı hı. Bak, metreyi saniyenin karesine bölünce metre bölü saniye kare cinsinden bir şey bulacağız. Şimdi şeyi almanı istiyorum.
Neyi almalıyım?
Tabletini al gel. Evet, Nazlı hesap makinesini açtı. Şimdi o rakamları girecek. 4 yazalım Nazlıcığım. 4 çarpı.
Çarpı
Evet. Pi sayısı var bak burada. Çarpı. Evet. Bir daha pi var zannedersem orada. Bir daha pi gireceğiz. Çok güzel. Çarpı. Ne vardı? Şimdi L'ye gireceğiz. L kaçtı? 2.30. Yaz bakalım. 2
2 virgül 30 0
virgül, aferin, 30. Çok güzel. Şimdi bölü bas.
bölü
Bölü. Şimdi periyodumuzu karesini gireceğiz. 3.3,064. 3,0 0,
3,064.
orada.
Peki bunu neden bölüyoruz da diğerlerini çarpıyoruz?
Eşittir de, eşittir de. Formülümüz öyle çünkü. Bir daha, bir daha böleceğiz. Bölü de. Şimdi 3,064 bir daha.
3 virgül
3 virgül 0
0 64 4.
64.
Bas eşittire bakalım. Heyecanla bekliyoruz. 9.67 çıktı. Wow. 9.67 olarak ölçtük yerçekimi ivmesini. Metre bölü saniye kare. Bunun gerçek değeri ne biliyor musun? 9,80. Bakalım ne kadar hata yapmışız, nerede hata yapmışız bunu tartışacağız şimdi. 9.67 çok.
Hata mı yaptık?
Bir küçük hata yapmış olabiliriz. Periyodu bir daha ölçeriz seninle. Çünkü periyodu ölçerken tam başlattığın andan emin olamadım, başlattığın ve bitirdiğin andan. Tamam mı? Onu bir daha ölçebiliriz. Veya o hatanın sebeplerinden tartışabiliriz yani.
Hatamın sebebi yoktu ki. Hata da değil.
Önce evet Nazlıcığım, 9.67 bulduk.
Evet.
Bu %1'lik bir hata anlamına geliyor. %1'lik bir hata mekanik deneylerinde gayet kabul edilebilir, gayet güzel bir hata. Nereden kaynaklanmış olabilir bu hata? Şimdi bunu tartışalım.
Belki 10 saniye önceden veya 5 saniye önceden yapmış olabilirim.
O kadar şey yapmaz. Bence çok çok küçük bir hata bu. Buraya baksak mesela sürtünmeden bile kaynaklanmış olabilir. Sürtünme olunca periyot birazcık uzuyor. Bu biraz büyüyünce bu küçülüyor, değil mi? Yani %1'lik hata çok kabul edilebilir bir hata bence. Harika bir sonuçtu. Burada benim ilgimi çeken ne biliyor musun bu formülde?
Ne?
Bak biraz daha tahtanın yanına gel, seninle beraber şey yapalım, görelim. Bak bu formülde hiç kütle yok. Uzunluk var, periyot var. Hiç kütle yok.
Neden kütle yok?
Çünkü demek ki onun sallanması kütleye bağlı değil. Sallanma periyodu. Bunu denemek ister misin?
İsterim.
Kütleyi nasıl değiştireceğiz?
Kütleyi bir ağırlık koyarak belirleyeceğiz.
Ne ağırlık koyacaksın?
Kendi mi?
Kendini mi koyacaksın üstüne?
Evet.
Hadi koy bakalım o zaman. <laughs> Sallamak istiyordun zaten. Evet, burada sarkacımız. Ben de periyodunu mu ölçeceğim böyle yapınca?
Hı hı.
Tamam o zaman dur, ben de şeyimi...
Bir ayakta bir de şeyde mi çekeceğiz?
Önce bence bir olabildiğince yatarak çek, sonra...
Sonra ayakta çekeriz.
Evet.
Farkını da görürüz.
Hı hı. Ve jimnastikçi yeteneklerini kullanarak uzan. Ben seni sallayacağım. Hazır mısın?
Hazırım.
Harikasın. Şimdi Nazlı'yı sallamaya başladık. Ve kronometremizi başlatıyoruz. Başla.
Sırtını yap.
1,
Ben 10 saniye duramam.
2. O zaman bir daha durduracağız.
En baştan ellerim.
<laughs>
<laughs>
Şimdi Nazlı bunu çok fazla uzun tutmasını beklemediğimizden dolayı
Evet, bekle.
Sadece bir periyot ölçmeye çalışacağız. Hadi <laughs> bakalım.
Ölçebilecek miyiz? 5 periyot ölçsek olur belki.
Hadi uzan bakalım. 5 periyot yapabilir misin?
Yapabilir miyim?
Bekleyebilir misin?
Deneyeceğim.
Tamam.
Sonra 3'e indiririz. O da olmazsa 1.
Şimdi dur, sallıyoruz. Güzel. Şimdi başlatacağız bunu. Başla. 1. Durdurdum. Bakın 3.30 çıktı. Demin 3,06 bulmuştuk. 3.30. Biraz uzadı mı periyot?
Evet.
Ama çok yakın değil mi? Yani 5 kilodan sen kaç kilosun?
Evet ama diğerinde bir hata vardı.
Diğerinde bence çok hata yok. Bunda biraz hata olmuş olabilir.
Bunda mı? O zaman 10 periyota deneyelim.
Hı hı. Çünkü burada bir periyot denedik ya.
Bir cesarete deneyelim.
Durabilecek misin o kadar?
Deneyeceğim.
Birkaç periyot, ben kaç periyot durabilirsen o kadar şey yapacağım.
Tamam, 5 periyot deneyelim.
Tamam. Yani 15 saniye boyunca duracak mısın diyorsun.
Olabilir.
Heh, çok güzel. Başlattım. 1, 2, 2 periyot durdum valla. 6.70, 3.5 gibi bir şey. İn aşağı in, tamam. <laughs>
<laughs> Ellerim kıpkırmızı. <laughs>
Tamam, güzel. Nazlı bir de ayakta denemek istedi bunu. Ayakta periyodu ölçerek bakalım farka bakmaya çalışacağız. Başladım. 1, 2, 2 periyot 5.23 saniye oldu. Yani periyot biraz kısaldı.
Bunu ikiye bölmemiz gerekiyor.
Bak boy kısalınca periyot biraz kısaldı. Sen çünkü ayakta durunca ağırlık merkezi yukarı geldi. Sarkacın boyu birazcık kısalmış oldu.
Ama şöyle ağırlık noktaları şuraya bakınca ilerlemesi biraz zorlandı.
Nasıl yani? Evet, olabilir o. Öyle de yorumlanabilir belki.
Mesela normalde şöyleyse bu sefer şöyle oldu.
Doğru. Hı hı. O zaman seyircilerimize veda etmek için senin bir sürprizin var galiba.
Evet.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hepinizin yeni yılını kutluyorum. Bilimle dolu bir yeni yıl diliyorum size.